Hazırlanan iki bin yirmi dört yılı Aile Okulu Seminerleri sertifika ve ödül.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أن أوهن البيوت لبيت العنكبوت.
Rabbim bu iki aylık aile okulumuzu hayırlara vesile kılsın. Tesirini halk eylesin. İnşallah bu karınca misali yaptığımız çok kaliteli eğitim e, aile okulumuzu bütün kurumlarımıza, bütün belediyelerimize örnek almayı ve yaygınlaştırmayı nasip eylesin. Çünkü malumunuz ehliyet almadan araba süremiyorsunuz. Ehliyetsiz sürdüğünüz araçla kaza yapıp dünya hayatınızı kaybedebilirsiniz, sakat kalabilirsiniz. Kaza yapıp dünyevi olarak dünya hayatında en fazla altmış yetmiş yıllık bir ömrünüzü kaybedersiniz.
Öncelikle sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Ee, burada e, seksen civarında ailemizin e, katılımı olduğu ifade edildi. Önemli değil, inanın burada sekiz kişi de olsa, on kişi de olsa biz karınca misali aslında fayda üretmek adına, katkı sunabilmek adına, aile birliğini, aileyi güçlendirebilmek adına hem İnegöl Belediyesi olarak hem de Aile Hayatını İyileştirme Derneği olarak birlikte e, dördüncü kez bu programı gerçekleştiriyoruz. Ben huzurlarınızda başta Naci Hocam olmak üzere arka planda emek veren değerli yöneticilerimize her birine çok teşekkür ediyorum. Bizler bu işin gönüllüsü değiliz aslında, resmi görevlileriyiz. Yapmak zorundayız, yapmalıyız. Eğer ailenin iç huzurunu etkileyen problemler var ise, bunları görebiliyorsak bunlara zaten katkı koymalıyız. Ama ben tabii gönüllü bir hareket olduğu için kıymetli hocama çok teşekkür ediyorum. Dert sahibiler, dertleniyorlar ve bizleri de bu derde ortak ediyorlar. Ee, gerçekten Cenab-ı Allah razı olsun inşallah. Tabii sadece bu da değil. Bunun yanı sıra e, evlatlarımızın, bireylerin efendim İslamiyet'i anlaması, Kur'an'ı öğrenmesi, Peygamberimizi öğrenmesi adına da ayrıca çaba ve gayretleri var. Bunlar da takdire şayan. Tabii biz belki her bireye tek tek uzanamayacağız ya da onlara belki tek tek meramımızı anlatamayacağız ama e, hiç olmazsa çağrımıza kulak veren ailelerimiz, bireyler En azından burada bu farkındalık eğitimlerini almış oldular. Ee, geçtiğimiz süreç içerisinde de yine tekrar etmişti zaten bu programlar. Buradan istifade edenler bence çok kıymetli bir iş yaptılar. Gidip evinizde oturabilirsiniz, komşularınızla, akrabalarınızla güzel vakit geçirebilirsiniz. Ne bileyim başkaca kendinize uğraş alanları da çıkartabilirsiniz ama değer verip bu programlara geldiniz. Evli olabilir, evlilik yolunda olabilir, hiç fark etmez. Ancak bir şeyler öğrenebilmek adına gayret içindeydiniz. Çok teşekkür ederim.
doksan iki puanla üçüncümüz. Tekrar kendisini ve ailesini kutluyoruz.
doksan sekizi biz yüz saydık zaten.
Evet başkanım, buradayız.